Ha, doya doya sarıl oğluna. Sen haklı çıktın.
Oğlum, kuzum, aslan oğlum. Üzülme çocuğum, üzülme, kısmet. Ay leş gibi de kokuyorsunuz siz.
Ya bu kalfalar niye açmıyor bu kapıyı?
Ben açtırmadım. Ha, duyan çalıyor, duyan çalıyor. Millet laf arıyor vallahi, bezdim.
E böyle olmaz ki canım. Hayda.
İyi git aç da sıktır canını. Eline çekirdeğini kapan geliyor. Sanırsın evde ayı oynatıyoruz. Ha, bir meraklar, bir dedikodular. Nişanlısı oldular, geçmiş olsunlar.
Ya ver ağızlarının payını gitsin canım. Allah Allah, böyle durulur mu ya? Sabahtan beri tak kudu tuk kudu.
Otur kızım sen de.
Ne oluyor ya? Niye açmıyorsunuz kapıyı? Ha?
Kamran! Kamran'ı çağırır mısın Seyfettin amca?
Aslanıma buraya kadar zahmet veremem. Ne diyeceksen bana de.
Aslında haber vermeden gitmek vardı da.
Ne haberi?
Feride hastanede.
Çok üşüyorum masör.
İlaç birazdan tesir etmeye başlayacak Ferideciğim. Sen de kendini daha iyi hissedeceksin. Şimdi biraz uyumaya çalış.
Ateşini düşürmek için ne yaptıysam olmadı. Hala otuz dokuz buçuk. Ateşini düşürmeden de başka müdahale yapamıyorum biliyorsun.
Nerede?
Mektepte bayıldı. Bir hekim çağırdık ama kafi gelmedi.
Matild, ben bir Feride'ye bakayım müsaadenle. Feride? Feride?
Öldüm, cehenneme düştüm galiba.
Doğru. İnsanın hep kaçtığına tutulduğu yerdir cehennem, öyle değil mi? Acaba hangimizin cehennemi? Gel. Dur. Heh, gel.
Başka bir hekim hakkımı kullanmak istiyorum.
Öyle bir hakkın yok.
Korkuyorum.
Aa.
Sıntır. Ağzını yüzünü ovalayacağım bir tane. Kafasını duvara sürteceğim.
Ya hem korkmadın hem kızıyorsun.
Hiç de bile korktum.
Ya nasıl korktun kızım ya? Burnuma vurdun.
Çünkü benim sihirli kelimelerim var. Korkunca onları söylüyorum içimden.
Ne ki onlar?
Hadi bakalım. Şimdi derin bir nefes al.
Kızım nasıl?
Kim?
Necmiye.
İyi. İyi, bir sıkıntısı yok. Bir gün buyurun gelin. Sizi misafir etmekten şeref duyarım.
Şereften yana nasibin ancak o kadar olur.
Bir şey mi dediniz, duymadım.
Nasip dedim.
Aç bakayım. Hmm. Ay. Burada ağrı var mı? Peki ya burada? Yine yapacağım sana.
İğne mi?
Hı hı.
O denli hasta mıyım?
Evet. Kafandaki tilkiler yüzünden mikrop kapmışsın.
Kamran, iğne yapmasan olmaz mı?
Olmaz.
Feride. Damardan yapacağım. Uzat bana kolunu.
Kamran korkuyorum.
Feride. Ben sana zarar verecek bir şey yapmam. Merak etme. Hem benim küçükken bir sevgilim vardı. Korktuğu zaman hemen tekerleme söylerdi.
Biliyorum hatırlattın. Çok saçmaymış.
Saçma maçma işe yarıyordu.
O zaman ben de söyleyeyim.
Ya gözümün içine bak ya da gözlerini kapa.
Benim bu gözlerim sanki yalnızca sana bakmak için yaratılmış.
Kalp kime aitse göz ona döner hep.
Bitti mi?
Geceyi burada geçireceğiz. Ateşini düşürmem lazım.
Nasıl olmuş?
Fena bir şey yok değil mi?
Bağışlayın.
Olmaması için çabalayacağım. Zatürre olma riski var.
Görebilir miyim?
Şu an uyuyor. Yarın büyük bir ihtimalle mektebe gelemeyecek. Hatta birkaç gün gelemeyecek. Ben bir rapor yazarım. Hastanenin hekimi bir rapor yazar. Yarın mektebe gönderir.
Ben yazarım. Gerekirse de kendim bırakırım.
Baba, hadi sen git boşuna bekleme.
Ben buradayım evlat.
Boş yere uykusuz kalma baba. Hadi.
Ben uykuyu sevmem.
Merak etme. Hırgür olmayacak.
Gözümle görmeden inanmam.
Söz veriyorum dalaşmayacağım.
Gerçi aslanın olduğu yerde çakalın payına düşen kaçmaktır zaten.
Hadi babacığım. Evdekiler merak etmiştir zaten. Sen güzel bir çorba hazırlat. Temiz çamaşırları da Cumali Efendi ile gönderirsin. Müjgan ayarlar bir şeyler.
Matmazel, dilerseniz siz de mektebe kadar bırakalım.
Çok memnun olurum, sağ olun. İyi geceler.
İyi geceler.
Nedir teşhisin?
Ne yapacağım?
Rapora yazacağım.
Raporu ben yazacağım. Sen imzanı atarsın.